Evet, kollu zikzağımızı tanıtıyoruz arkadaşlar. VS-526D uzun, dar işlerde, her türlü kapalı işlerde iğne pozisyonlu 1000 watt motor sayesinde sessiz motor ve güçlü bir motora sahiptir. Her durduğunuzda iğne pozisyonunu alır. Hep aynı noktada kalır. Kapalı, dar, dikilmesi gereken filota, gamba, arka çatılar, aklınıza ne gelirse birçok işi kolaylıkla, zaten işin zannedersem farkındasınız şu an videoda uzunluğunu. Şöyle bir ürünün zikzak yapacağınızı planlarsanız bunu bu makinenin boru sistemi sayesinde çok rahat kırıştırmadan, ürüne bir deformasyon sağlamadan gerçekleştirebiliyoruz. Evet. Evet kardeşlerim.